Merhaba sevgili Otoport T V izleyicilerimiz, yine ekranlarınızdayız ve yanımızda yine nostaljik ve çok güzel bir aracımız var ve aracımızın sahibi Sayın İlyas Muzaç Bey bulunuyor.
Evet.
Evet efendim, biraz aracımızı tanıtabilir miyiz?
Aracım benim ailemin ve çocuklarımın can dostu olan, hayatımızla birlikte yaşantısına ait olan ve güncel hayatımızda ihtiyaçlarımızı karşılayan bin dokuz yüz doksan iki model B M W, bir Alman malı, Alman yapısı.
Evet, dünya markası.
Evet, dünya markası tanınan bir marka. Aracımız bin dokuz yüz doksan iki model olmasına nazaran gayet ciddi ve diri durmaktadır. Herhangi bir, evet, evet temiz ve, e, istenilen nostaljik bakımında, aksesuar bakımından çocuklarım genç, birisi yirmi yaşında, birisi on beş yaşında oldukları için kendi özel zevklerine ait olarak ışıklandırmasını olsun, içerisindeki müzik sistemini olsun ona göre ayarladılar ve yaptılar.
Evet, çok da temiz. Yani evet, bayağı güzel kullanmışsınız. Evet.
E, aracımız bir virgül sekiz motor, bin sekiz motor E S modeli.
Evet. Çok güzel.
Hem L P G hem benzinli olarak çalışmaktadır.
Evet, bunu değinmek istiyorum. Ee, tabii ki e, baktığımız zaman aslında çok yakıt harcayan bir arabamız gibi gözüküyor ama değil.
Evet ama değil, kesinlikle değil. Şimdi tabii ki toplum içerisinde B M W olsun veya diğer markalar olsun çok yakıt yakıyor diye söylenir.
Evet.
Fakat bizim bu aracımız şehir içerisinde iki yüz elli üç yüz kuruş, şehir dışındaysa iki yüz iki yüz elli arası yakmaktadır.
Her bütçe uysun diye, evet.
Ben bunu teyit ettim.
Ne kadar güzel.
Evet, teyit ettim. Çünkü ben kendim Konyalıyım. Buradan Konya altı yüz otuz kilometre, altı yüz otuz kilometre iki depo gaz yakıyor.
Evet. Hem diyorsunuz ki nostaljik hem de bir dünya markası hem de çok güzel bir arabanın içinde ekonomik yolculuk yapabiliyoruz, değil mi?
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Tabii ki. Çok rahat, çok rahat ve güvenli bir yolculuğu yapılmaktadır. Arabamızın, e, herhangi bir kusuru yoktur.
Evet.
Sadece aracımızda, e, yirmi iki yıllık yaşına göre, yani her ne kadar yaşlı olsa da saygı duymak gerekiyor yaşına.
Evet. Evet.
E, sol ön çamurluktan yandan bir darbemiz var fakat parçamız değişmemiştir.
Evet.
Bir de arka sağ sinyal yanından arkadan darbe yemiştir. O da değişmemiştir. Sadece lokal boya var tabii ki yaşı itibariyle mutlaka olacak.
Tabii ki.
Kıdemli ne de olsa.
Neredeyse diyorsunuz evlatlarınızla birlikte büyütmüş olduğunuz bir <laughs> değil mi?
Evet. Çocuklarımdan büyük benim, e, meslek hayatım, mesleki devrem.
Evet. Evet.
E, arabamızın kliması faal çalışıyor. Klimasında herhangi bir sorun yok.
Evet.
Motorunda herhangi bir sorun yok.
Çok güzel.
E, değişen parça derseniz o da yok. Sunroofu falan çalışıyor. İki opsiyonlu sunroof. Hem geriye açılan hem arkası kalkık olarak şey.
Evet.
İçerisinde Pioneer müzik sistemi var. Alarmı var.
Çok güzel.
Evet.
Herhalde oğlunuz yaptırdı onu.
Evet tabii ki. Onu oğlum kendi zevkine göre yaptırdı. İçerisinde bas şey falan. Ben fazla müziği çok severim ama eşim fazla <laughs> sevmez. Az müzik sever.
<laughs> O yüzden diyorsunuz ki gençler için de ideal bir araba.
<laughs> Evet. O iyi.
Yani yaşı kesinlikle e, izleyicimiz yanıltmasın.
Kesinlikle. Evet. Gençlerin arayıp da bulamayacağı, arayıp da bulamayacağı bir araç.
Evet.
İçerisi deri kaplama koltuklar.
Çok güzel.
Tamamen deri kaplama.
Çok güzel.
Arka bagajında ise, e, tamamen, e, içerisinde şey tüpün küçük bölümü vardır. Arka bagaj biliyorsunuz B M W'lerde fazla büyük yer yoktur yani. Olarak küçüktür.
Evet.
Ar- Kesinlikle.
Ama seyahat ederken kesinlikle şehir içi veya şehir dışında hem ekonomik diyorsunuz, hem rahat, konforlu, hem de özellikle gençlerimiz için diyoruz, müzik sistemi de mükemmel diyorsunuz.
Aynen öyle. Evet. Evet. Kesinlikle. Yani aynen çekici. Kesinlikle. Bir de E, aracımızın gençler biliyorsunuz genellikle sokak ortalarında olsun veya şeylerde olsun büyük abartı egzoz dedikleri.
Evet.
Bunda abartı egzoz var ve motorlu, düğmeli, uzaktan kumandalı.
Çok güzel.
Yani giderken mesela atıyorum benim oğlum genelde çok yapıyordu. Tünellere girdiğinde açıyordu onu. <laughs> Ben rahatsız oluyordum arabanın içerisinde.
Evet.
O var, kumandalı olduğu için meraklılarına duyurur tabii ki.
Meraklılarına duyurulur diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Özellikle gençlere diyorsunuz.
Özellikle.
Yani demiş olduğumuz gibi doksan iki model olması izleyicilerimizi yanıltmasın. Hem nostaljik hem de aynı zamanda çok güzel bir arabamız var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani yaşına saygı duysunlar. Arabamız ciddi ve diridir.
Evet.
Sağlamdır. Herhangi bir şey yoktur. Hatta oğlum der ki e, uzun yolda giderken eğer sollayamıyorsam yaşıma saygı duy.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> doksan iki model olduğu için o şekilde söylüyor.
Evet efendim. Peki çok özel değilse aracımızı neden satıyoruz? Anladığımız kadarıyla sizinle bayağı bir anısı var.
Şimdi efendim ben aracımı şu yönden satıyorum.
Bayağı o zamandır da sizde.
Aracım benim dedim ya hayatımızın bir parçası, sanki evimizden bir aile bireyleri gibi.
Evet. Evet.
Fakat biz bir idik, iki olduk, iki, üç, dört, beş olduk. Şimdi oğlumuzla nişanladık.
Hayırlı olsun.
İnşallah Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Ha.
O yüzden aracımız bize küçük gelmekte. Aracımı büyütmek için satıyorum.
Evet. Tabii. Diyorsunuz ki tabii e, aile de büyüyünce, genişleyince arabanın da evet geniş aile olunca diyorsunuz ki e, tabii ki aracımızı da büyütmek istiyoruz.
Evet, geniş aile oluyoruz. Değişecek tabii ki, tabii ki. Evet, evet.
Yoksa daha uzun süreler isterdiniz.
Kes, kesinlikle. Kesinlikle satmam, değişmem. E, aracımdan memnunum.
Evet. Bu güzel temiz aracımızın, bir dünya markası olan aracımızın şu andaki düşürmüş olduğunuz bedel nedir?
Evet. Ben bu aracı şu andaki düşürmüş olduğum bedeli piyasasını da araştırdım. on altı ile yirmi arası değişiyor.
Evet.
Fakat ben e, aracımın sağlamlığını ve diri durmasını, aksesuarlarıyla içerisinin gerekli şeylerini, opsiyonel e, özelliklerinden dolayı ben aracıma on sekiz bin lira istiyorum ama tabii ki pazarlık sünnettir.
Tabii. Tabii. Hı hı. Pazarlık. Evet.
E, ilgililere duyurulur.
Meraklısını ve arabanın kıymetini bilecek kişilere diyorsunuz, bilenlere diyorsunuz.
Meraklısına, evet, bilenlere kesinlikle duyurulur. Evet.
İzleyicilerimize buradan duyuruyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Beyefendi e, bu kolaylığı da gösterecek.
Kesinlikle.
Yeter ki diyorsunuz ki emektarımıza güzel bir şekilde bakılsın.
Evet. Baksın.
Çünkü gerçekten çok da güzel bakmışsınız.
Evet. Evet, evet.
Biz aracımızı inceledik.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Birazdan zaten e, aracın iç kısmına da çekileceği için e, izleyicilerimiz onu da gördüğü zaman eminiz ki bu arabayı kaçırmak istemeyecekler, değil mi efendim?
Evet. Kesinlikle. Evet, inşallah alıcılarına şimdiden hayırlı olur, uğurlu olur.
Evet.
Ben memnundum. Alıcı alan arkadaşlarımız da inşallah memnun kalacağına inanıyorum.
Evet efendim, biz de diyoruz ki eğer güzel bir araba almak istiyorsak ve e, nostalji yaşamak istiyorsak bu arabayı kaçırmayalım.
Evet. B M W.
Değil mi?
Kesinlikle B M W. Yani adı yeter.
Bir dünya markası.
Bunun hurdası bile gerçekten değerli.
Evet.
Yani bir yerli arabaya nazaran bir B M W'ye binmek gerçekten emniyetli oluyor.
Hiçbir zaman evet.
Emniyet paketi güzel.
Rahat, konforlu.
Rahat. Kliması zaten açtığınız zaman içeride durulacak kadar, duramayacak kadar sıcak kışın. Yazınsa soğuk olmaktadır.
Evet.
Gazını yeni yaptırdık.
Dört mevsimi rahat bir şekilde yaşayabiliyoruz, değil mi efendim?
Evet, kesinlikle dört mevsime uygun bir şekilde.
Evet.
Ee, Arabamızın muayenesi iki bin on dört Ağustos'una kadar var.
O da çok güzel.
Ee, başka da herhangi bir son bakımlarını yaptırdım. Yağını daha üç gün önce değiştirdim zaten.
Ne kadar güzel. Yani gerçekten arabanıza bebek gibi bakmışsınız diyebiliriz.
Evet, başka da evet. Baktık, evet, herhangi bir şey şu anda yok. Başka
İnşallah e, arabayı alacak kişi de sizin gösterdiğiniz titizliği, hassasiyeti gösterir.
İnşallah, inşallah, inşallah. Evet.
Daha uzun süreler bu güzel arabamızı kullanırlar, değil mi efendim?
İnşallah, İnşallah. Kesinlikle, evet.
Evet, vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ediyoruz ve hayırlı olsun diliyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.